Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı, Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
ÇİN'İN NÜKLEER DENİZALTISI hizmete açılmadan battı. ABD Savunma Bakanlığı, Çin'in yeni nesil nükleer saldırı denizaltısının Mayıs ayında hizmete girmeden önce Wuhan'daki bir iskelede battığını açıkladı. Uydu görüntüleri denizaltının Haziran ayının başında ortadan kaybolduğunu gösteriyor. ABD Savunma Bakanlığı'na ait üst düzey bir yetkili, Çin'in Zhou sınıfının ilk gemisi olan nükleer saldırı denizaltısının Mayıs ayında hizmete girmeden önce deneme seferlerine hazırlanırken Wuhan'daki bir iskelede suya gömüldüğünü açıkladı. Mayıs ayında elde edilen uydu fotoğraflarında Yangtze Nehri kıyısında tespit edilen denizaltının Haziran ayının başlarında ortadan kaybolması dikkat çekerken, yerine büyük yüzer vinçlerin gelmesi ise uzmanlara göre gemiyi kurtarmak için orada bulunduğuna işaret ediyor. Amerikalı yetkili, Çin ordusu donanmasının yeni nesil nükleer saldırı denizaltısının battığını gizlemeye çalışması beklenmedik değil dedi. Bu olayla birlikte eğitim standartları ve ekipman kalitesi hakkında bazı sorular gündeme geldi. Çin Savunma Bakanlığı olay hakkında herhangi bir yorumda bulunmadı. Ayrıca Çin'in Washington Büyükelçiliği sözcüsü, bahsettiğiniz durumla ilgili bilgimiz yok açıklamasını yapmakla yetindi. Tayvan Savunma Bakanlığı, Çin'in askeri faaliyetlerini yakından izlediklerini duyurdu. Haziran ayında bir Çin nükleer denizaltısının Tayvan Boğazı'nda su yüzüne çıktığına dair görüntüler basına sızmıştı. Bu gelişmeler bölgedeki gerilimin arttığını gösteriyor.
Efendim, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.